Herkese günaydın. Bugün T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta oynanacak altmış sekiz Aksaray Diyarbekirspor maçını anlatacağız. Tabii ki bugün ekip olarak değil tek olarak gidiyorum ben ve doğal olarak da kendi başıma bir yolculuk olacak. Yalnızlığı da çok sevmem ama maalesef yapacak bir şeyim yok. Esasında Aksaray'a otobüsle mi gitsem, arabayla mı gitsem diye küçük bir ikilemde kalmış olabilirim. Dedim ki sonradan çok fazla bir şey oynamıyoruz zaten. Ee, zaman açısından da yani otobüsü beklemek yerine maçtan sonra hemen bir şeyler atıştırıp çıkmak, yola çıkmak bana daha mantıklı geldi. Ben de araçla gitmeye başladım. Gün sonunda bakalım neler edinmiş, neler görmüş olacağız. Yolun kenarı hep kar kaplı. Şu an Aksaray yolunda devam ediyorum. Ee, bir de şöyle bir durum var. Biz bir önceki hafta Isparta'ya giderken kapalı olan güzergahlardan bir tanesi burasıydı. Henüz de açılabilmiş değil, onu söyleyeyim. Daha doğrusu kar olarak açılabilmiş değil. Yolda sorun yok Allah'a şükür de e, yolun kenarına itilen kar birikintileri henüz erimemiş. O yüzden yavaş yavaş gidiyoruz. Ne olur ne olmaz ya yollar. Bu arada e, Spikerin Günlüğü Isparta'yı izlemeyenler için de şuraya ya da şuraya bir yere ben bir kart bırakayım. O da gözünüzün önünde dursun. Belki yani izlemek istersiniz. Belki zorlamıyorum ama belki izlemek isteyen olursa. Şimdi Aksaray'a geldim. Dağılgan Stadyumu. Ee, bu arada şu görüntüyü görünce bizim Konya'da iki nolu ve üç nolu sahalar aklıma geldi. Bakın. Şurada bir tane saha var. Şurada bir tane saha var. Bir de sahanın girişine, yani stadyumun genel girişinde e, sol tarafta kalan bir saha var. Bizim eski Atatürk Stadyumu gibi iki nolu, üç nolu. Bir anda aklıma o geldi vallahi, ne yalan söyleyeyim. Şimdi yayın ekibi geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Önce bir onları arayacağım. Bu arada bal takımları da maçları burada yapıyormuş. Yani Dalgan bir nolu saha diye okumuştum bir yerde. Sanırım orası buralar. Şimdi yavaş yavaş da stadyuma giriş yapacağım. Şöyle göstereyim.
Yayın ekibi de birazdan gelecekmiş sahaya. Henüz gelmemişler. Ee, tabii saha sulanmış biraz. Güzel. Şimdi birazdan akredite kartlarımı alacağım. Sanıyorum maçı anlatacağımız yerde tam olarak şurası. Şurada bir yerde kalması gerekiyor. Orası, oraya doğru geçeceğim. Ee, fena değil. iki saatlik bir yolculuğun ardından ben Aksaray'a indim. Allah'ın izniyle sağ salim akşam yatağımıza kafamızı koyarız. Şimdi Muammer Hoca'ya bir bakacağım. Muammer Pirinççi, Aksarayspor'da biliyorsunuz. Konyalı bir yardımcı antrenör. Şaban Yıldırım'ın yardımcısı Aksarayspor'da Muammer Hoca. Ona bir bakacağım. Ama daha takım gelmedi ya. İki saat vardı ama ben erken geldim. Şimdi akredite karttan aldım. Ekibin gelmesini bekliyorum bir yandan. Henüz gelen yok. Ben de şöyle bir sahaya çıkışı çekeyim. Ah kedicik. Pis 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 pis. Takımı kendi başınıza karşıladınız.
İnşallah kazanacağız bugün. Diyarbakır'ı yenersek inşallah birinciyiz.
Takımı her gün, her hafta karşılıyor musunuz böyle her maçta?
Yani evet, her hafta buradayım. Deplasman hariç her maçlarda stada geliyorum.
Her maçta yapıyor musunuz aynı şeyi?
Yani.
Tabii ben üşüdüğüm için şapkayı falan, kapşonu falan geçirdim de. Çocuk... Görüşürüz, görüşürüz kardeşim. Çok tatlı ya. Küçük çocuklar böyle takımı karşılıyorlar. Kamera ıslanmasın da. Çok tatlı bir görüntü ya. Kolay gelsin. Şimdi her iki takımın kadrosunu da alacağım. Muammer hocamı da gördüm. İçeri geçti şimdi onlar da. Sağdan biraz görüntü alayım. Sonrasında her iki takımın kadrosunu da alacağım. Ben kendi hazırlığıma başlayacağım ondan sonra artık saha içerisindeki dizilişleri, konumları e, vesaire. Ona geçeceğim artık.
Herkese mutlu hafta sonları sevgili futbol severler. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yayınlanan Motolüks altmış sekiz Aksarayspor Diyarbekirspor karşılaşmasından herkese merhaba. Ben Hasan Yıldırım, bu maçın atmosferinde ve heyecanında sizlerle birlikte olacağım. Ve orta hakem düdüğünü çaldı. Zorlu doksan dakika başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Hızlı başladı oyun. Ahmet yaptı içeri ortasını. Kafa vuruşu gelecek mi? Atak devam ediyor. Şut! Kaleci! Son anda Mert çok iyi kapattı orayı. Çıkartmaya çalışıyor. Şimdi gerilerden bir şut. Az farkla dışarı çıkıyor. Mehmetcan offside. Karşılaşmadaki ilk yarının son düdüğü geliyor. Motolüks altmış sekiz Aksarayspor sıfır, Diyarbekirspor sıfır. İkinci yarıda yeniden birlikteyiz. altmış sekiz Aksarayspor, Diyarbekirspor karşılaşmasının ikinci yarısında yeniden birlikteyiz. Karşılaşmaya devam edecek ve ikinci kırk beş dakikadaki ilk düdük geliyor. Behlül bıraktı savunma derinliğinde. İbrahim yerde kaldı. Penaltı beklentileri var ama kalkıyor maçın hakemi. İki oyuncu birden karşıya doğru sırtında taşıdı, aktardı pasını. Yükseklik kazandı top. Savunma vurdu kafayı. Anıl ayak koydu Alim. Alim! Alim, Alim, Alim. Alim Arlak. Takımını bir sıfır öne geçiren golü kaydediyor. İndirdi o noktada topu. Şimdi orta geldi içeriye doğru. Kaan vurdu kafayı Ali. Karşılaşmanın hakemi bir yandan da saatini kontrol etti ve zorlu karşılaşmadaki son düdük geliyor. Motolüks altmış sekiz Aksarayspor bir, Diyarbekirspor sıfır. Yavaş yavaş yayının sonuna geliyoruz. Ben Hasan Yıldırım. Bugün sizlerle bu maçın anlatımında birlikte oldum. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Aksaray Dağılgan Stadyumu'ndan Türkiye Futbol Federasyonu tarafından gerçekleştirilen yayınımızı noktalıyoruz. Önümüzdeki hafta farklı bir maçta görüşmek arzusu ve ümidiyle en büyük servet, sağlık ve mutluluk sizlerin olsun. Hoşçakalın.
Evet, yani çok güzel bir karşılaşma oldu. Evet, Aksarayspor bir sıfır yendi. Kutluyorum, tebrik ediyorum. Yani dengeli bir maç oldu. Dostluk kazandı. Diyarbakırspor da çok güzel oynadı. Burada çok önemli olan Doğu ve Orta Anadolu iki takımının bir araya gelmesi, seyircilerin bir araya gelmesi ve kucaklaşması güzel, arzu edilen bir sonuçtur. Ben Diyarbakırspor'a da başarılar diliyorum bundan sonraki oyunlarında. Aksarayspor'u ve Aksaraysporluları da tebrik ediyorum, takdir ediyorum.
Başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun. Muazzam e, bir taraftar söz konusu. Aksaray Spor taraftarı. Onlarla da gurur duyuyoruz. İnşallah hep böyle de devam eder. Aksarayspor'u tebrik ediyorum, takdir ediyorum.
Hadi hayırlı olsun.
Sayın Valim, şöyle selfie niteliğinde ben de anı kalsın diye çekeyim. <laughs> Teşekkür ediyorum sizlere. Aksarayspor'a da başarılar diliyoruz.
Ben de sizi tebrik ediyorum. Siz de coşturdunuz bizi maşallah.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah valim. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
üç puan aldığımız için çok mutluyuz. İnşallah bu sene şampiyon biziz.
Ligin altı da karıştı, üstü de karıştı. Müsabakanın zorlu geçeceğini biliyorduk. Ama hazırlıklarımızı teknik ekip ve yönetim olarak ona göre ayarladık. Bu soğukta bu seyirciye bu galibiyeti tattırdığımız için herkese teşekkür ediyorum.
Bir yandan da gözünüz tabii diğer maçlarda.
Tabii ki tabii ki. Ligin altını ve üstünü en yakından takip ediyoruz. Serik bugün yine galip geldi. E, haftaya Serik'le inşallah galibiyette dönmeyi amaçlıyoruz.
Zor oldu, zor olacağını biliyorduk. Geçen haftaki mağlubiyet sonrası, Soma ma- maçı sonrası zirvede kalmak adına rakibimiz de kazandı haftada. Kazanmamız gerekiyordu. Tabii şampiyonluklar kolay gelmiyor, zor geliyor. Özellikle bu son dakika golleri de bizim için tabii sezon sonu inşallah farklı bir boyut olacak. Bizim için farklı bir hikaye olacak. Kazanmak güzel, her şeye rağmen kazanmak güzel. Ee, mutluyuz.
Eyvallah. Yakup abi bir de şöyle selfie niteliğinde ben de böyle bir çekeyim abi de e, anı kalsın bugüne özel. Ne söyleyeceksin maçla ilgili?
Şampiyon olur.
Hep arkasındayız abi. İnşallah şampiyon olur.
Evet, zor bir maç oldu.
Evet abi, zor bir maç oldu ama güzel oldu. İnşallah bu sene şampiyon olacağız. Tüm dualarımız Aksarayspor'la.
Yani aynı şekilde bütün dualarımız Aksarayspor'la. Zor bir süreç oldu ama aldık maçı. Çok şükür.
Teşekkür ederim. Sizler neler söylersiniz?
Cefası da sefası da kahrı da bizim her zaman. Zorlu bir maç oldu ama Allah'ın izniyle gene kazandık. Başarılar dileriz bundan sonraki maçlara.
Evet, zor bir galibiyet.
Gayet güzeldi. Ee, son dakikada iyi oldu yani hani atmaları. Biz artık gol olmayacak diye çıkıp giderken bir anda gol olması bizi mutlu etti yani. İnşallah başarılarının devamını dileriz. Evet, çocuğumuz Gülce.
Maşallah. Maşallah. Bir el salla bakayım. Maşallah.
Şöyle bir aç aşkım.
Maşallah.
Üşüyor, üşüyoruz ya, ondan böyle duruyor.
Üşümesin.
Aynen.
Çocuk yaşta aşılıyorsunuz siz.
Aynen. Ee, orijinal Aksaraylı ya. Hiçbir maçları kaçırmıyor.
Evet.
Uf, güzel bir maç gününü daha geride bıraktık. Tabii bu vedayı şu anda Aksaray Dağılgan Stadyumu'nda yapıyorum. Yine yol üzerinde e, beraber olacağız. Aksarayspor'un medya sorumlusu Mehmet kardeşim de benimle birlikte Konya'ya kadar gelecek. O Karaman'da oturduğu için Karaman'a geçecek sonrasında. Ee, ama Konya'ya kadar yolculuğumuz beraber olacak. Dağılgan Stadyumu'ndan yani alacağım bir röportaj var mı diye bakıyorum bir yandan da yine olursa da sonra bir yerine ekleriz ya, yapacak bir şey yok. Heh, bana değilmiş. Evet, yavaş yavaş artık bizler toparlanıyoruz.